Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta birkaç bir şey söyleyeceğim. Ee, şimdi ben Clash of Clans hakkında şey söylemiştim ya, işte kalkan bir işe yaramıyor. Şu olmuyor, bu olmuyor. İşte taşınızı boşu boşuna harcamayın diyordum ya. İşte bu dolandırıcılıkla ilgili oyunun bir dolandırıcılık yöntemi diye bahsetmiştim ya az önceki videoda. Birisi yoruma şey yazmış. İşte sen oyunu bilmiyorsun. Ondan sonra oyuna bok atıyorsun bilmem ne demiş. Bir kere sen bir kere yanlış anlamışsın. Bir. İki. Ben bilirim bilmem. Veya ee, şey yaparım, söylerim. Bu onu ilgilendirmez. Bu da iki. Üç. Ee, üç. De bir kere böyle bir şey diyemez. Üç. Dört. Sen kimsin de bana laf söylüyorsun? Yani anam mısın, babam mısın da bana laf sayıyorsun? Oynamayı bilmiyorsun. Yok. Ondan sonra bir bok bilmiyorsun. Yok bilmem ne. Hayırdır yani. Kuyruk acısı varsa, sıkıyorsa duelloya gelsin. Yani oradan yorum yazması kolay. Bilmiyormuşum, bilmem neymiş. Sanki kendi çok biliyor da. Sanki YouTube'u şeyi e, Clash of Clans'ı kendi yarattı da, kendi yaptı sanki de. Her şeyi kendisi biliyor. Biz bilmiyoruz. Biz salağız, geri zekalıyız. Bir tek kendisi biliyor. Sanki. Ben de bildiklerimi size söyle söylüyorum. Bildiklerimi size söylüyorum. İşte bunu yapmayın. İşte yaparsanız ee, siz kandırılırsınız. İşte pişman olursunuz gibi söylüyorum ki ondan sonra üzülmeyin, ağlamayın diye ben söylüyorum. Yoksa diğerleri gibi umursamam. Diğer YouTuber'lar gibi umursamam ama ben böyle biri olmadığım için, sizi önemsediğim için bunları söylüyorum. O geri zekalı yanlış anlamış. Bu arada.
Ee, siz onu aldırmayın. Onun yorumunu. O gerizekalı kendini bir şey sanmış herhalde. Bir şeye kızmış. Ondan sonra bana kusmaya çalışmış herhalde. Ben onu takmıyorum açıkçası. Sadece biraz sinirlendiğim için an- anlatmak istedim. Ee, söylemek istedim. Video kaydını o, o yüzden açtım. Sinirlendiğim için. Ee, bunu söylemek istedim. Dediğim gibi sakın e, Clash of Clans'ta kalkan almayın. Ee, zaten bahsetmiştim. Daha fazla detayına girmeyeceğim. Söyledim zaten. Ee, dediğim gibi almayın. Öyle öyle şey yaptığına bakmayın. Köyü koruduğuna, ettiğine bakmayın. Yalan. Oyunu da kötülemiyorum ayrıca. Sadece söylüyorum. Kalkan almayın diye söylüyorum. Yani oyunu kötülediğim yok. Onu da söyleyeyim. O salak yanlış anlamış. İşte uyduruyor falan filan. Ee, bunu söylemek istedim işte. Video bu kadardı. Dediğim gibi ee, yarın öğleden sonra Clash of Clans videosunda ve bu saatlerde de Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yani erken saatte akşam o zaman olacak. Yani bu saatte dediğim bu saatte olmayacak. Daha erken olacak. Bunu da söyledikten sonra bay bay. Bol bol like atmayı unutmayın. O az önceki Clash of Clans videoma da gidip like atarsanız süper olur. Ee, o kişiye söyledim bu arada. O ettiğim hakaretleri. Bana söylediği hakaretlerin üstüne ben de söyledim. Ben ona söyledim, size söylemedim. Size söylemem zaten. Ona söylerim. Kim kötü laf söylediyse ben ona söylerim. Ee, bunu da söylemiş olayım. Bay bay o zaman.